Benim bütün derdim, amacım kadınların da sosyal hayata, ekonomik hayata eşit bir şekilde daha çok, daha güçlü katılması. Hazırda pişmiş bir şey yok mu?
Var.
Var mı? Ne var?
Çorbamız var, kurabiyemiz var.
Çorba mı? O kurabiyeden bir tane yesem olmaz mı?
Tabii ki. Evet.
Hocam kaptılar, kaptılar. Aslında cana dokunan işler yapan birimlerimiz burası. Bana burası biraz böyle Eyüpsultan Belediyesi'nin vicdanı, kalbi diye tanımlayabileceğim bir yerdeydik bugün. Benim için aslında çok belli etmedim ama çok duygu dolu anlar yaşadım. Sadece çok göstermemeye çalıştım. Çünkü hastalarımıza, yaşlılarımıza, bakıma muhtaç insanlarımıza, desteğe ihtiyaç duyan insanlarımıza ulaştığımız, eriştiğimiz kollarımızın merkezi burası. Hem bu alanların sayısını hem de çeşidini arttırmak istiyoruz. Dolayısıyla hem ziyaret ettik, memnuniyetlerini aldık, hem ziyaret ettik, taleplerini dinledik. Bizim görevimiz de bu saatten sonra o talepleri yerine getirmek. Bu vesileyle de bütün çalışma arkadaşlarımın tek tek gözlerinden öpüyorum. Muhteşem bir iş çıkarıyorlar. İyi ki varlar.